Doğum günü başkanım.
Nereden çıktı bu?
Valla Face'te yayınladım.
Hayırlı olsun
Biz de dedik ki doğum günü kutlayalım. İyi ki doğdun başkanım.
Yapmıyoruz.
Mum olsaydı da bari üfleseydi olmaz.
Mum üflemeyeceğiz işte size. Mum yok. Mum yok. Dedik üfletmeyelim.
Bak bıçak getir de hocam sana vereceğim başkanım.
Buyurun.
İkisi beraber yiyecekmiş. Yani başkan da beraber yiyelim diyor. Yani kimseye vermeyecekler gibime geliyor.
Ya sen de gel o zaman. Gel pastayı
Yok, hep beraber başkanım, hep beraber.
İtiraz edince bak sen de dahil ol.
Biz yerken geliriz.
Ben anlamam o işleri. Gel bakayım gel gel.
Hadi buyurun.
Selda gelsene.
Serdar buyurun. Serdar.
Bir şey yap zaten işin başı bu.
Hep beraber arkadaşlar.
Var ya bu. Şey burada, ele başı bu.
50 yaşına mı girdin başkanım?
48.
48 yaşında.
48 ya.
Geceleri Geceleri saymayız.
10 az söylüyoruz.
Tabaklar nerede?
Son gün getirecek.
Tabak tabak.
Nice yıllara başkanım.
Sen
Devam et bakalım gel.
Olsun.
Sen doğdun, biz doğmadık yani.
Şey gibi
Hep beraber doğduk, fark etmez yani.
Fransa kralının hanımının dediği gibi pasta ekmek bulamıyorsalar pasta yesinler demiş ya, şimdi biz de ekmek
Pasta yiyoruz yani.
Başkanım büyük kes az kişiye düşsün.
Başkanım bol keseden, bol keseden de atıyor.
Neyse.
Biz servis yaparız.
İnsanları ikiye bölün de bana.
Şey değil. Tamam başkanım, tamam. Şurada yapalım.
Ya şimdi Sen evdekilere söyle de bari de ki bak siz dediğimizi yapın.
Başkanım mutlu yıllar diyoruz.
Evde ne hesap verecek şimdi?
Yok böyle bir şey.
Ben doğum günü kutluyorum yandı.